Bugün yüz elli euroya dolan bir poşet Fransa'da, Almanya'da yedi yüz elli sekiz yüz euroya doluyor. Dolayısıyla orada da yüzde altı yedi oranında birlerin altındayken enflasyon yüzde altı yedi oranında altı yedi kat artmış bir enflasyon.
Yüzde altı yedi enflasyonla o kadar fark olmaz. yüz elli eurodan altı yüz yedi yüz euroya çıkmaz.
Şöyle, şöyle, hayır bunu
Bir hesap hatanız var. Sonradan böyle bu açıklamalar sosyal medyada çok çek, e, kullanılıyor.
çok açık bir şekilde bunu şöyle Fransa'da Fransa'da yaşayan e, oradaki yakınlarımızdan hareketle e, daha önce yüz elli euroya doldurduğum poşeti yedi yüz elli euroya doldurur noktada geldim noktası e, gerçekten önemli.
Onun için sizi uyarıyorum.
Çünkü e, sonuç itibariyle
Bu dediğinizin olması için oradaki enflasyonun bahsettiğiniz yüzde yedi değil, yani yüzde iki yüz üç yüz falan olması gerekir.
işte yüzde altı ile çarptığınız zaman zaten o rakam alırsınız. Yani e, yüzde beşle yüzde beşle bakın yüzde yüzde beşle çarptığınızda da alırsınız onu.
<laughs> Bence bir matematik hatanız var ama önemli değil.
Yüzde yedilere varan bir enflasyon, yani birin altındayken yüzde yedilere varan bir enflasyonun yedi misli artış olarak karşına çıktığını vatan e, bunu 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 bu.
Yedi mis, tamam. Bence burada bir matematik hatası yapıyorsunuz ama